Merhabalar sevgili 7. sınıf öğrencilerim. Ben Klasikhocacom'dan öğretmeniniz Cemal Hoca. 7. sınıf Türkçe 1. dönem 1. yazılımız sizin de bildiğiniz gibi ülke geneli ortak olacak. İşte bu videoda ülke geneli ortak yazılıda çıkacak soruların tıpatıp benzerini sizinle birlikte çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı ülke geneli ortak yazılı için sevgili öğrencim sana böyle bir kitapçık verecek ve bu kitapçıkta toplam 8 tane soru sorulacak. 8 kazanıma yönelik 8 soru örneğini de bu videoda seninle birlikte çözeceğiz. Yazılıdan önce toplam 5 tane prova yapacağız. Özellikle yazılıdan önceki gün tam 3 tane prova paylaşacağım. Bu bizim ikinci prova videomuz. Bunlardan en azından 2-3 tanesini izleyen öğrencilerim bu sınavdan 100 alacak, sonra tekrar buraya gelecek diyorum. Hazırsan bizi tam 8 tane soru bekliyor. Dikkatini topla, seninle birlikte bu soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, birinci soru tipine artık yazılılardan da alıştın. MEB bu soruyu mutlaka soracak. Bu metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını metnin bağlamından hareketle yazınız dedik size ve 4 tane kelime verdik. Dalgın, kaygı, bağışlamak, tasvir. Mutlaka sevgili öğrencim metni okuyacağız ve metnin içerisinde bu kelimelerin yer aldığı cümleleri tespit edeceğiz. Ona göre de ne yapacağız? Anlamlarını seninle birlikte yazacağız. O zaman ben metni okumaya başlıyorum. Sabahın ilk ışıkları perde aralığından odaya süzülüyordu. Pencerenin önünde oturan çocuk dalgın gözlerle yağmur damlalarının cama düşüşünü izliyordu. Birinci kelimeyi bulduk hocam. Yolumuza devam ediyoruz. İçinde garip bir kaygı vardı dedik. İkinci kelimemizi de bulduk. Sanki yağmur bulutları düşüncelerini de karartmıştı. Bir süre sonra güneş yüzünü gösterdi. Topraktan yayılan o taze koku içinde bir yenilenme hissi uyandırdı. Belki de her yağmurdan sonra doğanın yeniden canlanması gibi insanın da zamanla gelişim göstermesi gerekiyordu. Kendi hatalarını düşündü. Dün arkadaşına söylediği kırıcı sözler aklına geldi. Önce kendini ikna etmek istedi. O da bana haksızlık etmişti dedi içinden ama biraz sonra sessizce başını eğdi. Gerçek cesaretin özür dilemek ve bağışlamak olduğunu anladı. Biz de seninle üçüncü kelimemizi bulmuş olduk. Yolumuza devam ediyoruz. Kalemi eline aldı. Pencereden görünen manzarayı yazısına aktarmaya başladı. Yağmurun ardından parlayan yaprakları gökyüzündeki solgun maviliği öyle bir tasvir etti ki sanki kelimeleriyle tablo çiziyordu dedik. Tasviri de bulduk. Şimdi sevgili öğrencim bu dört kelimenin anlamını seninle birlikte ne yapacağız? Hemen cevaplayacağız. Çevresinde olup bitenleri fark edemeyecek kadar düşünceye dalan bir insana ne denir sevgili öğrencim? Dalgın denir. Bir olay ya da durum karşısında duyulan endişe, tasa ve gama ise kaygı denir. Herhangi bir kötü davranış için ceza vermekten vazgeçmek, affetmek elbette ki bağışlamak olacak. Tasvir ise bir şeyi sözle anlatma, göz önünde canlandırma, betimlemedir diyeceğiz. Seninle birlikte hemen ikinci soruya geçeceğiz. İkinci sorumuz fiillerin anlam özellikleriyle ilgili.
İş fiilleri nesne alabilir, yapılan iş nesneyi etkiler. Durum fiillerinde ise eylem nesneye yönelmez, nesne alamaz. Oluş fiilleri de kendiliğinden zamanla ve öznenin iradesi dışında gerçekleşen fiillerdir dedik ve senden iş, durum, oluş fiillerine ikişer örnek yazmanı istedik. Sevgili öğrencim, birinci provada metnin altını çizerek sormuştuk sana. Büyük ihtimal Milli Eğitim Bakanlığı da ne yapacak? Metinde bazı fiillerin altını çizecek ve iş, durum, oluş fiili mi diye sana mutlaka soracak. Lütfen hazır ol. Şimdi biz bir fiilin nesne alıp alamadığını seninle birlikte nasıl kontrol ediyorduk? Gel cevabımızdaki fiiller üzerinden bunun da tekrarını yapalım. Şimdi hocam ben bir iş fiili örneği yazacağım ama nasıl yazmalıyım? Sevgili öğrencim, onu kelimesini hemen aklına getir. Onu kelimesiyle kurabileceğin bir fiille birlikte bir cümle kur. Mesela onu sevdim de, hemen onu sevdim diye cümleni kurdun. O zaman nedir? Sevmek bir iş fiilidir. Onu okumak, onu yazmak olduğu için ne diyorduk biz bunlara? Nesne alabilir ve iş fiilidir diyorduk. Onuyla kuramayacağın fiilleri düşünürsen de o zaman durum fiilleri aklına gelir. Onu oturmak, onu yatmak olmaz hocam. O yüzden bunlar da durum fiiline nedir? Örnektir. Eğer örnek yazınız diye sorarsa bu şekilde yapabilirsin. Doğrudan altını çizerse de başına onu koyabilirsin. Bu taktiği zaten sen biliyorsun. Peki oluş fiillerinin en önemli özelliği neydi? Kendiliğinden olması ve zamanla olması. Bir şeyin sararması da küflenmesi de zamanla meydana gelir. Bir diğer önemli özellik neydi sevgili öğrencim? Öznenin iradesi dışındadır. Hiç kimse sararmak, küflenmek, yaşlanmak istemez ama ne olur? Zamanla ve kendiliğinden bu gerçekleşir. Bu yüzden de buna ne denir? Oluş fiili denir diyoruz. Bu tekrarı yaptıktan sonra üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruda Milli Eğitim Bakanlığı sana bir metnin ana fikrini soracak. Metni okuyacaksın. Metinde neyin üzerinde duruluyorsa onu ana fikre tam bir cümle olarak yazacaksın. Tekrar ediyorum, ana fikir tam bir yargı bildirmeli ve tam bir cümle olmalıdır. Noktasını koyacağın tam bir cümle yazmazsan sınavı okuyan öğretmenler bu çocuk ana fikir cümlesini öğrenmemiş der ve sevgili öğrencim sana puan vermez. Şimdi biz ne yapalım? Metnimizi okuyalım. Yapay zeka günümüzde eğitim alanında da önemli bir yer edinmeye başlamıştır. Artık öğrenciler yapay zeka destekli uygulamalar sayesinde eksik oldukları konuları daha kolay fark edebilmekte ve kendi hızlarında öğrenebilmektedir. Öğretmenler de bu teknolojiyi kullanarak dersleri daha verimli hale getirebilmektedir. Ancak yapay zeka hiçbir zaman öğretmenin yerini tamamen alamaz. Çünkü öğretmen sadece bilgi veren kişi değil, aynı zamanda öğrencilere rehberlik eden bir modeldir. Bu nedenle en etkili öğrenme teknolojinin ve insanın birlikte kullanıldığı ortamda gerçekleşir diyor. Özellikle son kısımda ana fikir için bize ciddi oranda yardımcı oluyor, fikir veriyor sevgili öğrencim. Biz ana fikre ne yazabiliriz? Yapay zeka eğitimi destekleyen yararlı bir araçtır. Evet, bunu biliyoruz. İlk kısımda söylemişti. Ancak öğretmenin rehberliğiyle birlikte kullanıldığında en etkili sonucu verir dedik. İkinci kısmımızda ekledik ana fikre ve seninle hemen nereye geçtik? Dördüncü soruya geçtik. Dördüncü soruda senden şunları istiyoruz. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız. Metinden bir neden sonuç cümlesi bulacaksın. Bir amaç sonuç cümlesi bulacaksın.
Bir karşılaştırma cümlesi bulacaksın. Aynı şekilde duygu bildiren ifadeleri ya da abartma bildiren ifadeleri de Milli Eğitim Bakanlığı sorabilir. Aklında olsun diyorum. Şimdi ne arayacağız? Neden sonuç, amaç sonuç ve karşılaştırma. O zaman nereye gidiyoruz? Metne gidiyoruz ve okumaya başlıyoruz. Küçük Prens dünyaca tanınan bir eserdir ve her yaştan okura farklı farklı anlamlar sunar. Bu kitap insanlara sevginin, dostluğun ve sorumluluğun önemini hatırlatır. Kitapta bir pilotun çölde tanıştığı Küçük Prens'in anlattıkları okuyucuya kendi hayatını sorgulatır. Küçük Prens gezegenler arasında yolculuk ederken yetişkinlerin garip davranışlarını gözlemler. İnsanlar güzel değerleri unuttuğu için dünyada yalnızlaşır. Tam burada duracağım sevgili öğrencim. Çünkü için edatı bizim için önemli bir ipucudur. İçin edatıyla biz hem neden sonuç cümlesi kurabiliriz hem de ne kurabiliriz? Amaç sonuç cümlesi kurabiliriz. Hatta hemen şuradan örneğini göstermek istiyorum sana. Okuyucuyu düşündürmek ve iç dünyasına yönetmek için yazılmıştır. Burada da bir için var hocam. Bunu da aldım. Şimdi bunların biri neden sonuç cümlesi, biri amaç sonuç cümlesi. Bunu ayırt edebiliyor olman lazım. Ayırt edemiyorsan çok basitçe için kelimesi yerine amacıyla kelimesini getirip cümleyi tekrar kurabilirsin. Kurduğun zaman amacıyla oluyorsa elindeki nedir? Bir amaç sonuç cümlesidir. Okuyucuyu düşündürmek ve iç dünyasına yöneltmek amacıyla yazılmıştır dedim. Hocam amacıyla koyabildiğim için bu cümleyi götüreceğim ama sonuç cümlesine yazacağım. İnsanlar güzel değerleri unuttuğu amacıyla dünyada yalnızlaşır. Olmadı hocam. Burada saçma oldu. Amaç bildirmedi. Neden? Çünkü bu bir neden sonuç cümlesi. İnsanlar niçin dünyada yalnızlaşıyor? Güzel değerleri unuttuğu için. Sebep sonuç cümlelerinde şu ilk kısımdaki sebebimiz artık gerçekleşmiştir. Bu şekilde de çözebilirsin. Lütfen dikkat et. Gerçekleşmiş ne demek hocam? İnsanlar güzel değerleri unuttuğu için diyor. Yani güzel değerleri unutma eylemi gerçekleşmiş. Amaçta ise bu gerçekleşmemiştir. Dikkat et. Dolayısıyla bunu da aldık seninle. Neden sonuç cümlesi yazdık. Bizden bir de ne istedi? Karşılaştırma. Hadi onu da bulalım da bulmadan önce ne yapalım? Şöyle şuraları tekrar silgimizi büyütüp bir temizleyelim. Yoksa ben göremeyeceğim sevgili öğrencim. Sonra şu ortada okumadığım bir cümle vardı, onu okuyacağım. Küçük Prens macera kitapları kadar heyecanlı olmasa da macera kitaplarından daha derin duygular uyandırır demiş. Macera kitaplarıyla Küçük Prens'i karşılaştırmış. Zaten burada daha sözcüğü de tıpkı en kelimesi gibi nedir? Karşılaştırma cümlelerinde kullanan kelimelerden biridir diyoruz. Lütfen en gibi, daha gibi kelimelere dikkat et diyoruz. Cevabımıza bakıyoruz. Seninle hemen nereye geçiyoruz? 5. soruya geçiyoruz. 5. soruda da elbette ki metinle ilgili soruları cevaplayacağız. Ne sorduk sana bu metne göre? Metne göre bilim insanlarının karşılaştığı 3 zorluğu yazınız. Çıkacağız, metinden bulacağız. Metinden hareketle bilim insanlarının pes etmeden çalışmalarına devam etmeleri neden önemlidir? Bunu da ne yapacağız sevgili öğrencim? Açıklayacağız. O zaman metnimizi okuyup cevabımızı yükleyeceğim. Hemen 6. soruya geçeceğim. Lütfen dikkatli dinle. Bilim insanları insanlık için önemli buluşlar yaparken pek çok zorlukla karşılaşırlar. Bu zorluklar hem fiziksel hem zihinsel olabilir. Örneğin bir deneyin başarılı olabilmesi için bazen aylarca hatta yıllarca çalışmaları gerekebilir. Bunu hemen 3 zorluktan birine yazabilirsin.
Bu süreçte defalarca başarısız olmaları mümkündür. Ancak bilim insanları pes etmeden denemeye devam ederler. Bazı bilim insanları araştırmalarını tehlikeli ortamlarda yürütmek zorunda kalırlar. Bu da bir zorluk. Kutup bölgelerinde iklim araştırması yapan bir bilim insanı dondurucu soğukta çalışırken hem sağlığına dikkat etmeli hem de doğru veriler toplamalıdır. Benzer şekilde uzay araştırmaları yapan bilim insanları da uzun süre ailelerinden uzak kalabilirler. Bilimsel çalışmalar bazen toplum tarafından hemen kabul görmez. Geçmişte bazı bilim insanları ortaya koydukları fikirler yüzünden eleştirilmiş ya da dışlanmıştır ya da öldürülmüştür. Yine de onlar bilimin ışığını yaymak için kararlılıkla yollarına devam etmişlerdir dedik. Metnimiz açık. Bu soruyu kendin rahatlıkla çözebilirsin sevgili öğrencim. Dolayısıyla hemen cevabımıza bakalım. 3 zorluğu hatırlayalım. Deneylerin başarılı olması için uzun süre çalışmaları ve defalarca başarısız olmaları gerekebilir. Tehlikeli veya zorlayıcı ortamlarda, örneğin nerede? Kutuplarda çalışmak zorunda kalabilirler. Ortaya koydukları fikirler bazen toplum tarafından kabul edilmez ve eleştirilebilirler diyoruz. Hemen nereye geçiyoruz? B'ye geçiyoruz. Bilim insanlarının pes etmeden çalışmalarına devam etmeleri neden önemlidir? Bilim insanlarının pes etmeden çalışmalarına devam etmeleri önemlidir. Çünkü yaptıkları buluşlar insanlığın gelişmesine katkı sağlar. Eğer zorluklar karşısında vazgeçselerdi birçok önemli keşif yapılamazdı. Onların kararlılığı sayesinde hastalıklar tedavi ediliyor, teknoloji gelişiyor ve çevre sorunlarına çözüm bulunabiliyor. Fark ettiysen sevgili öğrencim, B'deki soruyu kendi bilgilerimizle, ön bilgilerimizden hareketle çözdük. Senden bu yeteneği sınavda bekliyoruz. Şimdi nereye geçiyoruz? 6. soruya. 6. soruda bizi bir grafik okuma sorusu karşılayacak sevgili öğrencim. Aşağıdaki grafik bir ortaokulda yapılan ankette öğrencilerin en çok okudukları kitap türlerini göstermektedir. Buna göre sana şunları sorduk. En çok okunan tür hangisidir? En az okunan tür hangisidir? Tercih edilen türleri en azdan en çoğa doğru sıralayınız demiş. Senin için çok kolay. Grafik zaten kolay. Şimdi baktığım roman 40'a kadar dayanmış. Dolayısıyla en çok okunan türe ne yapacağım? Roman yapacağım. En az okunan tür hangisiymiş? Şiir mi, biyografi mi? Biyografiyi şöyle bir çektim. Hocam ne oldu? Onda kaldı. Şiir daha yukarıda kaldığı için en az okunan türe de ne dedim sevgili öğrencim? Biyografi dedim. Tercih edilen türleri en azdan en çoka doğru sıralayınız demiş. O zaman neden başlayacağız? Biyografiden başlayacağız. Sonra nasıl devam edeceğiz sevgili öğrencim? Şiirle devam edeceğiz. Sonra bakacağız bilimsel kitaplar, bak şöyle 20 ile 30'un arasında kalmış. Bilimsel kitaplar, hikaye ve roman diyeceğiz. Çünkü en yüksek roman, ondan sonra da ne geliyordu? Hikaye geliyordu. Seninle bu soruyu da hızlıca ve güzelce çözdükten sonra 7. soruya geleceğiz. 7. soruda bizi bir yazı yazma sorusu bekleyecek. Bir hikayenin devamını getir diyebilir Milli Eğitim Bakanlığı. Kavram havuzu verebilir, kelime havuzu verebilir, bunlardan seç diyebilir. Herhangi bir konu verebilir, bu konu üzerine yazı yaz diyebilir. Ben sana ne sordum sevgili öğrencim? Hikayenin başını verdim, ilk kısmını, bunun devamını getir diye sordum. Yukarıda yalnızca bir bölümü verilmiş ve yarım bırakılmış bu hikayeyi en az 5 cümle olacak şekilde tamamlayınız. Hikayeye uygun bir başlık koymayı ve yazım kurallarına dikkat etmeyi unutmayınız dedik. Okuyalım bakalım tam nerede kesmişiz. Güneş sabahın ilk ışıklarıyla eski taş ocağı usulca aydınlatıyordu.
Rüzgar duvarlara yaslanmış mor sardunyaların arasından geçerken eski bir melodiyi fısıldıyor gibiydi. Küçük bir kapı aralığından gelen ses o günün sıradan bir gün olmadığını haber veriyordu. Suzan kalbinin hızlı çarpmasına aldırmadan adımını kapının eşiğine attı. Buradan sonra beklentimiz ne olur sevgili öğrencim? Suzan'ın o kapıyı açması ve arkasında neler olduğunu görmesi olur. Dolayısıyla hikayemi ben de o şekilde ne yaptım? Devam ettirdim. Kapının ardındaki sır diye bir başlık atmayı da unutmadım. İçerisi tozlu ve karanlıktı ama duvarda asılı duran eski tablo hemen dikkatini çekti. Kimin çekti? Suzan'ın çekti. Tabloyu kaldırdığında ardında küçük bir kapı daha olduğunu fark etti. Kapıyı itince karşısına taş merdivenlerden oluşan dar bir geçit çıktı. Suzan biraz korksa da merdivenlerden aşağı inmeye karar verdi. Aşağıda geçmişe ait eşyalarla dolu gizli bir oda ve belki de ailesine ait uzun zamandır kayıp olan eski bir günce onu bekliyordu dedik. Yine merak uyandırdık ve orada ne yaptık sevgili öğrencim? Bitirdik çünkü en az 5 cümle olsun demiş. Uzatma gereği duymadık. Şimdi ne yapacağız? 8. soruya geleceğiz. 8. soruda bizi yazım noktalama sorusu bekliyor olacak. Ben sana ne sordum? Aşağıdaki metinde yay ayraçla gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz dedim. O zaman hemen kalemimi elime alıyorum ve getiriyoruz. Kitap okumak için iki şey gereklidir dedi. Sakin bir ortam ve dingin bir kafa diye bu iki şeyi de hemen arkasından saydı. O zaman buraya gelmesi gereken işaret iki nokta işaretidir. İki şey gereklidir dediği için ve yalnızca iki tane söylediği için şurayı sevgili öğrencim 3 noktayla değil neyle bitirmeliyiz? Noktayla bitirmeliyiz. Lütfen buna dikkat et. Bazı şeyler gereklidir deseydi ve iki tane saysaydı, bazı şeyler dediği için sayı net olmadığı için bu sefer 3 nokta kullanmam gerekirdi. Lütfen bunu aklından çıkarma. Devam edelim yolumuza. Bunlar olduktan sonra kitap okumamak için hiçbir bahaneniz yoktur demiş. Cümle bitmiş, büyük harfle başlamış. Noktamızı yerleştirelim. Sizce de öyle değil mi dediği için de bir soru sorduğunu düşünüp oraya soru işaretini koyalım. Cevabımızı da yükleyelim. Sevgili öğrencim lütfen diğer provaları izlemeyi unutma. Birinci dönem birinci yazılıdan kaç almanı istiyorum? 100 almanı istiyorum. Bu videoyu beğenerek ve hype puanı vererek bizi destekleyebilirsin. Her zaman olduğu gibi takipte kalmayı ve her zaman olduğu gibi hoşça kalmayı da lütfen unutma. Hoşça kal.